Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda engelden kaçan robot yapacağız. Bu videomuzda lazım olan malzemelerle başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir adet Arduino Uno'ya ihtiyacımız var. Arduino Uno'muzu aldık. İkinci ihtiyacımız olan malzeme bir adet robot platformu. Ben iki motorlu robot platformunu tercih ettim. Şöyle bitince yuvarlak oluyor. Bunu Trendyol, N11, Robotistan gibi sitelerden temin edebilirsiniz. Paket olarak geliyor zaten. Sadece montajını yapıyorsunuz. Bir adet arkadaşlar L298N voltaj regülatörü. Bu da şu şekilde bir regülatör. Voltajı ayarlıyor. Biz motorlarımızı buna bağlıyoruz ve buradan Arduino'ya bağlantı gönderiyoruz. Bir adet 9 volt ve altılı 9 volt pil yatağı ve pil, jumper kablolar ve ultrasonik mesafe sensörü. Şimdi arkadaşlar ilk aşamada motor robot iskeletimizi bağlantılarını gerçekleştiriyoruz. Bağlantıları oldukça rahat ve basit bir şekilde yapılıyor. Bunun bağlantılarını geçiyorum çünkü boşuna vakit kaybı olmasın. Geldim üst tarafa. Şimdi motorumuzdan gelen kırmızı ve şurada siyah kabloları sağ ve sol motor olmak üzere montajlarını yapıyoruz arkadaşlar. Bu montajdan sonra ilk olarak pil yatağımızı alıp artı ve eksi kablolarını 12 volt ve yanındaki GND kısmına, şurada en sağdaki 12 volt, ortadaki GND kablosu arkadaşlar. Yani biz de artı ve eksi kablolarımızı ona göre monte edeceğiz. Şimdi artı kablomuzu alıyoruz. Yani kırmızı kablomuz oluyor burada artı kablomuz arkadaşlar. Artı kablomuzdan gelen kabloyu direkt olarak 12 volta monte ediyoruz. Eksi yani GND olan kablomuzu da direkt olarak GND kısmına monte ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi güç işlemimizi verdik. Biz bu gücü regülatöre, regülatörden de GND kablosunu Arduino Uno'muzun GND kablosu, GND girişine vereceğiz. Ve Arduino'muza da ayrıyeten 9 voltluk bir enerji vermemiz gerekiyor. Bu enerjiyi verdikten sonra gücümüz sıkıntısız bir şekilde gerçekleşecektir. Gelelim sağ ve sol motorumuzun hareketlerini sağlayacak olan regülatörümüzün üzerinde bulunan pinlere. Bu pinlerin üzerinde IN1, IN2, IN3 ve IN4 olmak üzere ve ayrıyetten NA, NB olmak üzere 6 adet pin girişi bulunmaktadır. Bu pinleri arkadaşlar şöyle üçerli üçerli ayıracağız. Burada erkek dişi jumper kablo kullanmanız iyi olur arkadaşlar. Benim elimde olmadığı için kendime erkek dişi bir jumper kablo yaptım. Uzun oldu. Sadece uzun oldu. Dezavantajı bu. Alıyorum. İlk olarak mavi kablom N2. Diğerlerini direkt olarak takabilirsiniz. Yani sol 3'ü taktım. Geliyorum sağ 3'e. Mor kablom N1 olacak şekilde diğer üçlümü de taktım. Şöyle ayırıyorum bakın. Şimdi iskeletimizin üstüne gelecek olan platformu yerleştirelim. Kablolarımızın N2 kısmındaki üçlüyü alıp geçiriyorum direkt. Şöyle. Yani bu kabloları düzenli bir şekilde çekerseniz hiçbir sıkıntı almazsınız arkadaşlar. N1 kısmındaki üçlüyü de tam karşısından diğer sağ kısmından alıyorum. Şöyle geçirdim. Arduino Uno'mun GND kablosunu da şu şekilde üst tarafa alıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi alt kısımdan alacaklarımız bu kadar. İsterseniz şöyle montajını gerçekleştirelim. Daha sonra üst platformunun işlemlerine geçelim. Taktım arkadaşlar. Şimdi artık işlemlerimizi bakın üst taraftan devam ettireceğiz. Arduino Uno'mu alıyorum. Bir de sensörümüzü şu şekilde bağlayabiliriz. Öncelikle N2'den başlayalım. Pardon, N1'den başlayalım. Mor kablom N1'de arkadaşlar. Bunu 3. pine, diğer ikisini de 4 ve 5. pine takabiliriz arkadaşlar şu şekilde. N2 kısmından N2'yi 9. pine, diğer iki kabloyu da 6. ve 7. pine takabiliriz arkadaşlar. Şimdi ultrasonik mesafe sensörümüze geldik. Üzerinde zaten GND, Echo, Trig ve VCC olarak belirtiyor. Ben öncelikle GND ve VCC'yi alıyorum. Benim kahverengi ve gri kablolarım VCC ve GND. VCC'yi 5 volta, GND'yi GND'ye takıyorum. Şimdi Echo ve Trig pinlerine gelelim. Echo pinim benim beyaz kablom. Echo pini 12'ye, Trig pini de 13'e taktım. Ve kablolama işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi isterseniz kodlama kısmına geçelim. Daha sonra kodumuzu yükleyip bir çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar burada ilk olarak şöyle bir temizleyelim ve üst kısımdan başlayalım. Önce pinlerimizi tanıtalım isterseniz arkadaşlar. Ne diyorduk? Define dedikten sonra öncelikle Echo pin. Echo pin'i biz 12. pine taktık. Geldim define dedim ve trig pin. Trig pin'i kaça taktık arkadaşlar? 13. pine taktık. Motorumuzun R1, R2 ve RE, yani RE dediğim N1, NA. Bunları girelim daha sonra arkadaşlar. Define dedim gene. Motor R1. Motor R1 arkadaşlar 7. Geldim bunu kopyaladım. Motor R1, R2, RE. Geldim buraya. Motor R2. Burası da arkadaşlar motor RE. Motor R2'yi ben nereye taktım? 6'ya. RE'yi yani N2'yi nereye taktım arkadaşlar? 9'a. Şimdi gelelim motor L1, L2 ve LE'ye. Geldim bir altına yapıştırdım. Motor L1. Motor L1'i ben 5. pine. Motor L2'yi ben 6. pine, pardon 4. pine. Motor LE'yi ise arkadaşlar ben 3. pine takmıştım hatırlarsanız. Şimdi bize Bir tepki, önceki bir etki, sonra bir tepki vermesi gerekiyor. Yani ne kadar bir uzaklığa sahipse sensörümüz ve ne kadar sürede bir tepki verecek. Buna girelim. Long süre ve uzaklık diye iki tane değişken tanımlayalım arkadaşlar. Şimdi void setup diyelim. Void setup dedikten sonra içerisine giriyorum. Burada ilk olarak ultrasonik sensörümüzün pin mode dedikten sonra echo pin. Echo pin ne arkadaşlar? Echo pin giriş birimi, yani bir dalga alıyor ya, trig pin'den gönderilen ses dalgasını alıyor aslında. Bunun için echo pin input'tur. Geldim pin mode trig pin. Trig pin arkadaşlar output'tur. Motorlarımıza gelelim. Motorlarımız arkadaşlar hepsi çıkış birimidir. Output'tur arkadaşlar. O zaman hemen yazalım. Pin mode motor R1. Motor R1 output. Geldim bakın. Şimdi R1, R2, RE, L1, L2, LE. Hemen bunları tek tek yazalım. L1, L2, LE. Şimdi giriş çıkış birimlerimizi de setup kısmında tanıttık. Bir serial begin band genişliğini de verelim. Sonra loop kısmına girip işlemlerimizi bitirelim arkadaşlar. Serial begin band genişliğimizi verdik. Burada 9600 band genişliği veriyorduk hatırlarsanız ve setup'tan çıktım. Void loop diyorum arkadaşlar. Void loop kısmına şöyle bir giriş yapalım. Şimdi burada arkadaşlar ilk olarak sensörlerimizi bir okutmamız gerekiyor. Yani sensörümüzün ulaşıp ulaşmadığı, karşıya ulaşıp ulaşmadığını, karşısında bir nesne olup olmadığını kontrol ettirmemiz gerekiyor. Bunu ne sıklıkla, hangi süreyle yaptıracağız buna bakalım. O zaman digital write trig pin diyelim. Öncelikle trig pin Low. Yani biz burada trig pinimizi pasif hale getiriyoruz. Ve bunu delay microseconds 5 diyelim. 5 microseconds diyelim. Tamam. Yani 5 mikrosaniyede bir aktif pasif yapacağız biz trig pinimizi. Çünkü trig pinimizi bizim ses dalgalarını ölçmesi gerekiyor. Hemen geldim, bakın bunu aldım. Trig pinimi aktif ettim. High dedim. Bunu da 10 mikrosaniye diyelim. Sonra tekrardan pasif edeceğiz. Yani biz 5 mikrosaniyede bir aslında trig pinimizi ses dalgası üretmek için aktif ediyoruz, pasif ediyoruz. Aktif, pasif, aktif, pasif ediyoruz ki hızlı bir ölçüm olsun. Yani bu süreyi siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz tabii ki. Şimdi gelelim. Önce süreyi ölçtürmemiz gerekiyor. Yani gelecek, diyeceğiz ki biz süre demiştik yukarıdan. Pulse sein echo pin high diyeceğiz ve süreyi, yani ses dalgasının geri dönmesi için gereken bir süre var ya arkadaşlar. Öncelikle bu süreyi aktif hale getireceğiz. Sonra diyeceğiz ki uzaklık eşittir süre bölü 29.1 bölü 2. Ve uzaklığı yazdıracağız. Şöyle serial print len diyelim ve uzaklığı yazdıralım. Bunu seri portta yazdıracağız arkadaşlar. Yani bakmak istersek yazmak zorunda da değiliz aslında. Ama bilelim. Şimdi bir if koşulu açalım. Diyelim ki hani bu ileri geri yapacağız ya. If diyelim bizim uzaklığımız küçüktür 15 olsun mesela. Yani diyeceğiz ki uzaklığını 15 santime kadar yaklaştığı zaman çarpmaması için ne yapsın? Geriye gitsin. Yani geri metodunu çalıştırsın. Geri metodunu falan aşağıda yazacağız zaten arkadaşlar. Şimdi buraya yazalım. Geri metodunu çağır. Ne kadar? Delay ne kadar geri gitsin? 150 mikrosaniye geri gitsin. Sonra ne yapsın? Mesela geri geldi. Sonra bir de sağa dön.
Delay 250. Yani burada dedik ki dümdüz ilerliyorum şöyle. Karşıma 15 santimden az bir nesne varsa geri git önce biraz. Çünkü çarpmayalım. Geri geldim. Sonra sağa dön, bir daha ileri gidecek. Karşımda eğer ki tamam if dedik. 15 santime kadar bir nesne yok karşıma. Önüm açık, ne yapacak? Else diyecek. Eğer ki diyeceğim önün açıksa ileri metodunu zaten kullan diyeceğiz. Yani sürekli olarak ileri git diyeceğiz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Süper. Şimdi geldim. Bir void ileri geri sağ vardı ya, onları yapacağız. Void ileri dedim arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken şey, motorumuzun ileri gitmesi için sağ ve sol motorun aynı anda ileri veya geri kısmı var ya, L1, R2. Bunları aktif pasif edeceğiz. Şöyle diyorum bakın, digital write. Öncelikle motor R1. Motor R1'i aktif ettim. Tamam mı arkadaşlar? Motor R1 aktif. Motor R2 ne olacak o zaman arkadaşlar? Pasif olacak. Low. RE de analog write diyorum. Bakın burada arkadaşlar motor RE'miz vardı ya, hızımızı belirliyor. Hızımız kaç olsun? 120 olsun. Yani 120 motor gücüyle hareket etsin. Şimdi ben bunu alıp ne yapacağım biliyor musunuz? Aynen öyle arkadaşlar. L1, L2, LE yapacağım arkadaşlar. Yani bakın L1 ile R1 aktifse ileri gidecek. Şimdi gelelim sağ. Şimdi burada bakın ne yapıyoruz? R1 ile L1 aktif ve ikisinin de gücü 120 değil mi? Peki ben sağa dönmek veya sola dönmek istersem ne yapacağım arkadaşlar? Tamam, gene ikisini de ileri doğru aktif yapacağım. Sadece arkadaşlar birinin hızını 0 yapacağım. Birininki normal kalacak. Bu ne anlama geliyor? Sadece bu mesela L1 sol taraf ya. L1'e 120 hız verdiğimiz için L1 sol tarafa doğru dönecek. Bakın aldım, bakın direkt bu metodu alıyorum. Hiçbir şey yapmadım bakın. Kopyaladım. 0 dediğim anda arkadaşlar ve burayı da Sağ yaptığım anda benim sağa dönüş işlemim bu kadar. Peki geriye ne yapacağım arkadaşlar? Geride de bakın ileride R1 ile L1 aktifse geride de R2 ile L2 aktif olacak. O zaman ben gelirim şu alta yapıştırırım ileriyi. Bunu geri yapalım. Low high. Değil mi arkadaşlar? Bu kadar basit. Yani ileride hangi motorlar aktifse geride de onun tam tersi motorlar aktif olacak arkadaşlar. Başka yapacağımız hiçbir işlem yok arkadaşlar. Bu kadar basit kod kısmımız. Şimdi gelelim kodumuzu bir kontrol edelim. Pulse'in yazmışız. Şöyle tekrar kontrol edelim. Derlememiz tamamlandı. Şöyle yükleyelim ve hemen denemeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tüm işlemler bitti. Robotumu çalıştırdım. Bakın. Elimi gördükçe yönünü değiştirerek hareketine devam ediyor arkadaşlar. Evet. Bence güzel bir proje oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Ben şimdi bu robotun kablolarını falan daha güzel şekle getirip size sunacağım arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.